Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Gelecekmiş.
<laughs> Ay ya dur. Ee, formatımızı değiştiriyoruz. Artık gittiğimiz yerlere sizi de götürmeye karar verdim. Bundan çok memnun çok memnun olduğunuzu olacağınızı düşünüyorum.
Götürecekmiş.
Bugün böyle e, Antalya'nın koylarına gideceğiz. Hem plaj olan hem de e, koy olan. Ne bu Yavuz?
Yani plajlar var, artı koylar var. Sadece plaj olmak yani. Koya sadece plaj kurulmuyor. Sadece koy oluyor.
Evet.
Bazı yerlerde
Ben de koy oluyorum.
Tamam Tunay. Ee, gideceğiz bakalım vlogum vlog olacak mı? <laughs> Bakalım bu vlog kendini imha mı edecek yoksa paylaşacak mıyım göreceğiz. Hadi bakalım başlasın.
Hadi.
İnciraltı plajındayız. Ee, geçerken böyle Japon parkı gibi bir park var. Neden öyle dedim? Çünkü burada Japon <laughs> ben ve iğrenç esprilerime yine maruz kaldınız. Evet. Ya çok güzel demek isterdim ama çok pis duruyor bence ve kokuyor. Bu parkın adı ne Yavuz? Parkmış bu parkın adı. Aa, ölmüş mü o? Ay kocaman. Var ya bir tanesini tutsak hepimiz <laughs> doyuruz. Ay sonunda gelebildik. Evet. Bu plajın en sevdiğim özelliği ne biliyor musunuz? Erenkuş plajı buna göre bence daha güzel. Ama bunun e, artısı asansörü olması. Erenkuş'ta çünkü saatlerce şey inmeniz gerekiyor, merdiven. Burada asansörle rahatça inebiliyoruz.
Falezeden aşağı.
Aynen. Evet, asansörden indik. Mağaraya geldik. <laughs> Şimdi inşallah dolu değildir.
Baba.
Bir dakika oğlum.
Nasıl?
Harika bir plajmış gerçekten. Geçen sene biz buraya hiç girmedik. Şuradan atlayacak mısın Yavuz? Gerçekten mi? Wow. Temiz. On numara. Bu arkadaşlar girecek. Ben girmeyeceğim. Çünkü ben üşürüm. Çünkü benim girmem için çok sıcak olması lazım.
Sıramızı belirleyelim mi? İlk önce ben. Cem, sonra babam, sonra Özgür arkadaşlar.
Hadi Tunay. Bir, iki. Yaparsın bunu Tunay. Ya.
Su birazcık soğuk. Söyleyeyim önceden.
İyi ki ben girmemişim. Ben girmeyeceğim. No.
Tamam.
Ne diyorsun?
Buz gibi çocuğum üşüdü ya. Emin misin? Geleyim mi? Ee, şezlong fiyatları burada yirmi lira. Bence gayet uygun. Biz bir tane şezlong aldık şu anda. Gerekirse bir tane de alacağız. Rüzgar Ali'yi sokmamaya karar verdim. Çünkü su bence soğuk. Yavuz soğuk olmadığını iddia ediyor ama bence soğuk. Bakın güneş de yok. Yavuz çünkü bir kandırıkçıdır. Değil mi hayatım? Evet de. Evet de değil mi?
Harika.
Harika. Az önce şurada balıklar vardı ama şu an gittiler. Bu da gelmek istiyor. Tunay nerede?
Güzel değil mi?
Geliyor. Tunay.
Efendim. Tamam.
Burası böyle küçük biraz da ama burada atlama yeri ve diğer taraftan da iniş yerleri var. Aslında canım istiyor ama soğuk. Üşürüm ben ya. Bence rüzgarı da sokmasaydık keşke. O da üşüyecek. Rüzgar Ali benden daha cesaretli çıktı. El salla bana. <laughs> Helal sana. Yavuz da oradan nereye çekeceğimi bana direktif veriyor. Çektim. Tunay nerede? Burada. Ha, tatlı kuş. Var ya, kayalık vardı önünde ya. Çok sakat atladın yani. Şimdi buradan ayrılacağız çünkü ben girmediğim için sıkıldım. Havada açacak gibi durmuyor ne yazık ki. Rüzgar Ali girdi. Bir güzel eğlendi ama ben ben girmedim. Şimdi burada yukarıda biraz yemek falan yiyeceğiz. Yine görüşürüz. Denizden çıktık. Şimdi Yavuz bize bir e, dut ağacı buldu ve dut topluyor.
Ya. Ya.
Güzel mi?
Bu tarafa geçsene, şu tarafa.
Tadı güzel mi?
Anne üstüm hep tut oldu.
Güzelmiş. Ne canım?
Buradan toplayabilirsiniz.
Üstüm hep tut oldu.
Mızın çok dışına çıktık bugün.
Anne.
Ver bakalım.
Dur bir annen kalite kontrol yapsan ondan sonra.
<laughs> Tadına bakayım da ona göre toplayın.
Arkadaşlar bugün babam ve annem el yakmaca challenge oynayacak.
Başladı deyince.
Bakalım ne olacak. Başla.
Değmedi.
Vallahi vurdum. Vurdum yemin ederim.
<laughs> Yapamadın. Şimdi bak.
Baba.
<laughs> Ellerime bak.
Baba.
Yapamadın.
Sana neyse odaklanamıyorum.
<laughs> Kendimi. Yeter, ellerim acıdı. Şuna bak. Muratpaşa'daki bütün muşmula ağaçlarını kuruttular. Ama doymadılar. Doymuyorlar. Şuna bak ya. Oğlum sen oraya nasıl çıktın?
Baba. Babamla beraber.
Sen yaptın değil mi? Püh. Sen niye çıkmadın? Sen de çıksaydın eksik kalmışsın.
<laughs> Beni de çıkartıyor.
Çıkar mı diyor.
Baba beni de kaldır oraya.
Kaldırsaydın hayatım.
Gel rüzgara bir.
Yavuz. Aşk olsun ya.
Bas, bas ayağını. Tutun daldan yukarıdan.
Aşkım.
Balıkla bak saçına.
Atla oğlum buraya.
Balıkları yakalayayım mı?
Yakala. Yavuz atlar da ya. Atlama oğlum.
Atlıyorum bak.
Atlama. Şurada da küçük bir şeyler var bak.
Anne.
Sıkı tut.
Annem sıkı tutun.
Düşme, sıkı tut.
Baba. Ve orada.
Da Tunay yine bir yere tırmanıyor.
Kay kay.
İn oradan lütfen Tunay.
Dur ya biraz çıkayım.
Bacağın yarısı daha iyileşmedi. Bak kardeşin de öğreniyor senden. Püh.
Anne resim çek, altına yaz ki bizimki Tarzan.
Ne yazayım?
Ee, resim çek sonra de ki altına bizimki Tarzan.
Bizimki Tarzan. Evet, bu seferki vlogumuzun sonuna geldik. Beğenirsen muhtemelen haftaya bunu paylaşmış olacağım. Ee, bu tarz videoları beğendiyseniz biliyorsunuz ki beğen tuşuna basıyorsunuz ve kanalıma abone olmayı.
Abone olmayı unutmuyorsunuz.
Heh. <laughs> Evet, aynen. <laughs> O zaman bir dahaki gezi videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Abone olun. Abone olmazsanız küserim. Abone olun.